Merhabalar. Kısadan Hisse videomuza hoş geldiniz. Bugün sizleri fesleğenimle karşılaştırmak istemedim. Karşılamak istedim. <laughs> Kısadan hisseleri arabada çekerdim. Arka plan muazzam, yatağım ve şurada Muhammed Ali tablosu. Berkay Temel'den hikayeler. Yeni konsept, yeni aşk, yeni heyecan. <laughs> Fesleğenden bahsedeyim. Bunu Migros'tan aldım. Nasıl aldık ama? Balıkesir'e gittik, arkadaşımı bıraktım. Migros'a girdi. Ardından bir çıktı fesleğenle. Kendisini almış. Mustafa arkadaşımla biz de özendik tabi. Mustafa da gitti aldı. Bu benim. Mustafa'nınkine ne oldu? <laughs> Ne anlatıyorum ben? <laughs> Mustafa'nınkine ne oldu bilmiyorum. Ama ben güzel baktım. Hep suladım bak benim minik ağacım. Sulamaya özen gösterdim. Ama şeyi değiştirmedim. Ne denir buna? Kova. Kovayı değiştirmedim. Bir de altına kahve altlığı koydum. Suyu akmasın diye. Bunu böyle aldık. Böyle bir de yine başını sevince muazzam kokuyor. Günlük hayatımda ne yapıyorum arkadaşlar? Buramın tarlasında çalışıyorum. O kadar. 4 gündür böyle. İçerik falan da gelmedi. Bundan dolayı yoruluyoruz. Kendimizi toparlayamıyoruz. Yorgunluk zihindedir. Vücut kaldırır ama kaldırmıyor. Sanki biraz yumuşadık. Ama buradaki önemli olan konu enerjik olmak. Enerji, çekim yasası. <laughs> Çay bardağına bakarsan çay bardağına gidersin. Fesleğene bakarsan fesleğene gidersin. Yani bu da ne be... Arkadaşlar akıl sağlığım pek iyi değil. Ama eğlenceliyim. Gitme, dur, izle. Şimdiki üniversite gençleri, günümüzün konu YKS, üniversite sınavı, hayat memat meselesi. 18 yaşındaki gençler, genç erkekler ya kazanacaklar ya da bam, sanayi. Hoppala ucuppala. Oldukça sıcak. Fesleğenin fotosentez yapamıyor. Fotosentez zihindedir. <laughs> Aklıma konu geldi. Gördüğüm bir şey. Akıllı insan yaptığı yatırımla gider, ev alır, apartman alır, araba alır. Ama deli insan ne yapar?
Böyle ateş eder. Abi toparlayamıyorum. Acaba bu serinin ismini kısadan hisse mi koysam, Instagram'dan devam ettiğim gibi, yoksa yatak önü sohbetler mi yapsam? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi <laughs> unutmayın. Bu çocuk da hemen YouTuber oldu ya. Bu çocukta ışık var, bu başka bir şeyler olacak bakalım da yeğenim bir dur. Bunlar boş işler, amcamın kızı da yaptı. Devlet memuru ol yavrum. Cheers. Cheers. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsun. Canım benim. Goodbye.